Bir tarafta Kocain, diğer tarafta Karain mağarası. Antalya'nın keşfedilmeyi bekleyen iki güzelliği.
Sarkıtlarımızı, kırılmışları göreceğiz.
Antalya Valiliği oluşumu 3000 yıl öncesine uzanan mağaraları tanıtmak için gezi düzenledi.
Kocain Mağarası Döşemealtı ilçesi sınırları içerisinde yer alıyor. 1919 senesinde keşfedilmiş.
Burası insanlık tarihiyle hemen hemen eşdeğer bir mağaramız. Tabii ki bu değerlerimizi turizme kazandırmamız lazım. Bu alanlarla ilgili yolundan buranın işleyişine kadar her türlü Büyükşehir Belediyesi ile birlikte biz altyapısını hazırladık.
Türkiye'nin en geniş, dünyanın ise en büyük yeraltı boşluklarından biri olan Kocain Mağarası dev sarkıt dikitleriyle dikkat çekiyor.
Suyun erime gücüyle kireç taşından oluşmuş bir mağara. Yeraltı suları süzülüyor. Kireç kalsiyumu depoluyor. Yeryüzüne çıktığı zaman kireci bırakıyor. Aynen. Bunu yukarıdan 100 yılda 1 santim uzuyor bu.
Mağaranın 3000 yıllık bir geçmişi var. 700 metre uzunluğa, 70 metre yüksekliğe ve 37 bin metrekarelik bir alana sahip. Jeolojik oluşum halen devam ediyor.
Antalya Valisi Münir Karaloğlu kentin gizli kalmış değerlerini tanıtacağını söyledi.
Yakın bir zamanda Antalya'nın mağaraları, Antalya'nın kanyonları ve Antalya'nın şelaleleri bir üçleme yakında bir çalışmamız olacak. İnşallah onu bir kitap olarak işte dijital ortama da aktaracağız. Daha çok turizmin de istifadesine sunmuş olacağız.
İkinci durağımız Karain Mağarası olacak. Yine Döşemealtı ilçesi sınırları içerisinde bulunuyor bu mağarada. İnsanoğlunun ilk yerleşim yeri olarak tercih ettiği noktalardan birisi.
Karşı duvarlarda adak kitabeleri var, adak nişleri var, yazılar var oralarda. O yazılardan mağaranın Roma döneminde tapınak olarak kullanıldığı, bir dağ tanrıçasına tapınma olduğu yazılıyor.
Karain Mağarası'nda kazı çalışmaları halen devam ediyor. Antalya Valiliği tarafından yakın zamanda buradaki atmosfere, yapıya uygun bir şekilde yürüyüş yolları yapılacak.
Karain Mağarası'nın çevre düzenlemesi gayet iyi. Buraya çıkan yolumuz gayet iyi. İçeride mağaranın içerisinde bir gezme yoluna ihtiyaç var. Onu arkadaşlara talimat verdik. İçeriye uygun bir malzemeden içeride insanların daha rahat dolaşabileceği bir yürüyüş yolu projesini en kısa zamanda geliştireceğiz.
1946'da keşfedilen Karain Mağarası UNESCO Dünya Geçici Kültür Listesi'nde yer alıyor. Kalıcı listeye dahil olmak için hükümetin çalışmaları halen devam ediyor.
Türkiye'nin mağaralarının, tespitli mağaralarının %20'si, 5'te biri Antalya'da. Buraları Antalya'nın kent markasını güçlendirecek çok önemli ögeler olarak daha çok öne çıkarmamız gerektiğini düşünüyorum.